Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Beril Pozam ve Ersin Arıcı çiftinin muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini getirdim. Sevilen çiftimiz sonunda evlendi. Şok bir kararla evlenen çiftimizin muhteşem düğün görüntüleri geldi. Birbirinden güzel kareleri gelen çiftimizin yeni karelerini ve görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkınının sevilen ve güzel oyuncuları Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın birbirinden yeni görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.